Ne yapacaksın? <laughs> Çok fena. <laughs> Efsane bir yıkış oldu arkadaşlar. Çocuklar bakın biz şimdi renkli bardaklardan kule yapacağız. Sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz? Onların kulelerini yıkacağım. Göreceksiniz, sizin kulelerinizi ben yıkacağım.
Hayır, biz kendimiz yıkalım. Bir dakika, bir dakika.
Hayır, ben yıkacağım.
Yusuf'la bir plan kuracağız.
Plan kurun. Bardaklarınızı birbirine karıştırmayın. Acaba ne diyorlar? Acaba nasıl bir plan kuruyorlar? Ben onların bardaklarını yıkacağım için bir B planı yapıyorlar.
Yok.
Hadi başlayın bakalım.
Gel.
Biraz birbirinizden uzak olun. Ay çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Kulaktan kulağa ne konuşuyorlar acaba bu çocuklar? Bu oyunun sonunda neler olacak arkadaşlar? Merakla bekliyorum. Siz de sonuna kadar izleyin.
Ben onu yapacağım.
Siz de öğrenin. Biraz uzak durun birbirinizden, yıkılmasın kuleleriniz. Hadi bakalım. Şimdi kuleler yapılmaya başlanıyor.
Benimkisi senin için olacak Esra.
Gerçekten mi? Tamam. Süper.
Aha bitti benim kulem.
Ne? <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Çok komiksin. Beni güldürdün. <laughs> Ah, seninki de mi bitti?
Benim kulem bitti.
Fatih sen de böyle dizsene bu tarafa doğru. Yusuf gibi diz, ben göremiyorum orada.
Ben senin için yapacağım.
Ha?
Böyle olması gerekiyor.
Ama ben göremiyorum.
Hayır, birazdan göreceksin.
Ha öyle mi? Tamam.
Ne yapacağım sana söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Saray yapmaya çalışacağım.
<gasps> Gerçekten mi? Saray mı?
Bir keresinde annemle yapmıştım.
Oo, çok güzel. Merakla bekliyorum sonunu. Yıkacağım. Yıkacağım kuleni.
Hayır.
Yıkacağım kuleni. <laughs> Şaka yaptım. Evet Fatih Selim, hadi bakalım.
Seni sakıcımız.
<laughs> Evet, Yusuf'un kulesi neredeyse bitiyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Fatih Selim de ilginç bir şey yapıyor. Fatih Selim'in ne yaptığını merakla bekliyoruz. Bakalım göreceğiz şimdi. Yusuf son iki sıra.
Yamuk mu duruyor?
Bilmem. Burada her şey yolunda.
Ha.
Yamuk değil.
Evet değil.
Şimdi Fatih Selim.
Ama buradan yamuk duruyor gibi geliyor.
Fatih Selim ikinci sırada devam ediyor arkadaşlar.
Ah, gidiyordu.
<gasps> Gerçekten mi?
Ve koy.
Ve sonuncusu.
Hayır.
Evet, başardın.
Bak sakın yapma.
Şimdi Fatih Selim'e yardım edelim.
Ama biraz daha uzaklaştırsaydı.
Evet dedim ben size. Evet, kulelerimiz bitti. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ama benim kesin bitmedi.
Olsun, ne yapalım, bardaklarımız bu kadar bir kule yapmamıza yetti.
Bendeki kalan bardakları Fatih Selim'e bile verdim.
Evet, Fatih Selim'e bile verdik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hayır, ben yıkacağım kendimi.
Ya hayır, ben yıkacağım. Hadi ikiniz aynı anda yıkın. Ay Fatih Selim iki.
Ben bunu yıkıyorum.
Hadi yık. 1, 2, 3.
Hayır, gelmedi.
Aa! Kendin içinden geçsene onun.
Hayır ben.
Onunla değil, kendin içinden geç.
Hayır ya.
Bence çok güzel olur. 1, 2, 3. Oo, şimdi içinden geç. Şimdi içinden geç.
Hayır hayır. Ben
Öyle güzel olacaktı. Böyle parça parça yıkılıyor. İşte olmadı. Parça parça yıkılıyor dedim sana.
Esra teyzemi vurdum.
<laughs> Hadi. Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi.
Fatih Selim niye bozmuyor?
Şimdi sırayla. Önce sen. Huu, artık şunun içinden geçer misiniz çocuklar?
Hayır.
<laughs> Dizmek için alıyor.
Fatih alma. Dizme.
Olsun olsun. Ve sonuncuyu da yıkacak şimdi.
Geç kız bir.
<laughs> Evet, bitti. Son şu kadarcık bir kule kalmış, küçük kulemiz.
Hayır bitmedi.
Minik, minicik bir kulemiz kalmış. <laughs> Evet Fatih Selim, sıra sende.
Hadi gitti.
Hadi yık bakalım. Yoksa ben yıkarım.
Atıyor.
Yoksa ben yıkarım. Hadi. Haydi. Haydi. Evet.
Ya. Ya.
Hadi Fatih Selim.
Benim de bitmedi.
Seni bekliyoruz yıkman için.
Hadi. Fatih dizme.
Fatih Selim hala dizmekle meşgul arkadaşlar.
Fatih dizme ya.
Hadi yıkacak şimdi.
Yeniden dizeceğim. Bir dakika. Ben Hayır.
İçinden geçiyor.
Hadi sen de kalemini at.
Aynısını mı yapacaksın? Al Fatih Selim, kalemini at. Al.
Yalan.
Ne yapacaksın? <laughs> Çok fena. <laughs> Efsane bir yıkış oldu arkadaşlar. Şimdi bunları bir bir toplayacağız.
Ya yine bitti.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bak Fatih böyle yaptı bak.
<laughs>
Bak böyle yaptı.
Nasıl yaptı? <laughs> Bay bay.